Şimdi 10. öykünüzü dinleyeceksiniz. Öykümüzün adı Tamirci Çırağı. Sevgili çocuklar, bu öykümde sizlere hem çok ünlü bir şarkıcı ve hem de onun çok ünlü bir şarkısını tanıtacağım. Bazı insanlar yaptıkları eserlerle unutulmaz olurlar. Bu kişiler çok güzel binalar inşa eden mimarlar olabilir. Çok büyük paralara satılan resim tabloları yapan ressamlar olabilir. Eserini hayranlıkla seyrettiğimiz heykeltıraşlar, karikatür sanatçıları, müzisyenler olabilir. Sinema artistleri olabilir. Bazı insanlar bilimsel buluşlar yaparak unutulmaz olurlar. Herkesin nefes almadan okuduğu romanlar, şiirler, yazılar yazan tiyatro sanatçıları, opera sanatçıları içerisinde de unutulmaz olanlar vardır. Bu öyküde size tanıtacağım kişi bir ses sanatçısıdır. Fakat ona sadece ses sanatçısı demek biraz hafif kaçar. O yaptığı şarkıların söz yazarlığını da kendisi yapıyordu, besteciliğini de kendisi yapıyordu. Yani söylediği şarkının şiir kısmını da kendisi yazıyor, müziğini de kendisi notalara döküyordu. İnsanların yaptıkları eserlerle unutulmaz olması o kadar da kolay bir şey değildir. Önce ne yaparsanız yapın, o eser insanlar tarafından çok beğenilmelidir. Sonra benzeri bir eser daha önce yapılmamış olmalıdır. Yani bir başkasının yaptığına benzememelidir. Son olarak da eseri ortaya koyan sanatçı diğer insanlara bir şeyler anlatmalıdır. Şimdi bir dakika, sanki biraz kafanız karıştı gibi geldi bana, öyle mi? Evet dediğinizi duyuyorum. Sevgili çocuklar, kafanız karışmasın. Öykümüzün kahramanının eserlerini anlatmaya başlayınca bu dediklerimi daha iyi anlayacaksınız. Bana inanın.
Öykümüzün kahramanı Cem Karaca'dır. Annesi tiyatrocu, babası müzisyendir. Fakat Cem esas müzik eğitimini teyzesinden almıştır. Teyzesi Cem'e piyano dersleri vermiştir. Cem sıkıcı klasik müzik notaları öğrenirken İzmir'de tanıştığı ve aşık olduğu bir kız arkadaşını yaptığı müzikle etkilemek ister. Söylediği şarkı Johnny Guitar'dır. Bu öykü bitince bu şarkıyı YouTube'dan bulup dinlemenizi isterim. Fakat Cem Karaca böyle romantik, duygusal şarkılarla yetinecek biri değildi. Gençlik yıllarında moda olan rock müziğe ilgi duydu. Bu müzik elektro gitar, piyano, org ve bateriyle yapılıyordu. Yani tek kişi olmazdı. Bu nedenle birçok arkadaşları ile çeşitli müzik grupları kurdu. Kurduğu gruplar çabuk dağılıyordu. Fakat Cem hemen yeni bir grup oluşturuyordu. Bu gruplardan akılda kalan Kardeşler grubu ile meşhur Dadaloğlu şarkısını yaptı. Biraz önce kafanız karışmasın demiştim ya. Hani sanatçılar diğer insanlara bir şeyler anlatmalıdır diye. İşte Cem Karaca da yaşadığı ülkedeki yoksul insanların derdini, üzüntüsünü şarkılarında anlatmıştır. Bu şarkılar o günlerde ülkeyi yönetenlerin hoşuna gitmedi. Eğer Türkiye'de kalsaydı onu hapse atacaklardı. Bu nedenle ülkeyi terk ederek Almanya'ya kaçtı. Orada uzun yıllar ülkesine hasret kalarak yaşadı. Sonraki yöneticiler Cem Karaca'nın çok sevilen bir sanatçı olduğunu anlayınca Türkiye'ye dönmesine izin verdiler. Cem Karaca öyle bir dönüş yaptı ki söylediği şarkılar çok büyük beğeni topladı. Efe'de de dahil o günlerdeki bütün gençler şarkılarını dilinden düşürmüyordu. Konserlerini kaçırmıyordu. Şimdi size bir anımı anlatayım.
Yıllar önce Efe Dedeniz olarak genç bir delikanlıyken İzmir Fuarı'ndaki büyük bir gazinoda Cem Karaca'nın da sahneye çıkacağını duydum. Hemen arkadaşlarımı da haberdar ettim. 7-8 arkadaş bir otobüse dolarak İzmir'e geldik. O yıllarda ülkede ne kadar meşhur ses sanatçısı varsa İzmir Fuarı'ndaki büyük gazinolara gelip konserler verirlerdi. Sahneye önce sanat müziği yapan meşhur sanatçılar çıkardı. Daha sonra da gençlerin sevdiği rock müzik sanatçıları çıkardı. O gün bilet parası ucuz olsun diye gazinonun en arka sıralarından bilet aldık. Sahneye o kadar uzaktık ki neredeyse sahnedeki müzisyenleri göremiyorduk. Sanat müziği söyleyen şarkıcıların programı bitmek bilmiyordu. Uzadı da uzadı. Sıkıntıdan patlamak üzereydik. Cem Karaca'yı canlı gözlerle görerek şarkılarını dinlemek ve hepsini bildiğimiz şarkıları birlikte söylemek için sabırsızlanıyorduk. Evet, bir müddet sonra sahneye çıkan takdimci, "Gençler hazır mısınız?" diye seslendi. Hep birlikte evet diye gazinoyu çınlattık. O devam etti. "Huzurlarınızda Cem Karaca" diye anons etti. Ve Cem Karaca sahneye çıktı. Sağ elini kalbinin üzerine getirerek seyircileri selamladı. Müzisyen arkadaşları sahnedeki yerlerini alırken o eline mikrofonu aldı ve şöyle seslendi. Sayın seyirciler, yaptığımız müziği biliyorsunuz. Söylediğimiz şarkıları dinlemek isteyenler kalabilir. Çıkmak isteyenler lütfen şimdi çıksınlar. Çünkü biz şarkı söylerken kalkıp giderseniz bu bizi çok üzüyor, dedi. Sanat müziğini seven ve rock müzikten pek hoşlanmayan insanlar biraz da kızgın bir şekilde söylenerek salonu terk ettiler. Cem Karaca arkada ucuz koltuklarda oturan biz gençlere dönerek, "Ey gençler, gelin buraya, yaklaşın bakayım. Sizin için yer açtım, görmüyor musunuz?" diye seslendi. Hepimiz koşarak sahnenin dibine kadar geldik. Başladık şarkıları hep birlikte söylemeye.
Namus Belası, Islak Islak, Resimdeki Gözyaşları ve diğer şarkılar. Cem Karaca ülkesini o kadar çok seviyordu ki, Türkiye'ye gelmesi yasak olan yıllarda komşu bir ülkenin en yakın adasına gelerek sahilde taşlara oturup uzaktan ülkesinin dağlarını seyrederdi. Bu nedenle yıllarca kendisini ülkesine hasret bırakanlarla alay etmek için çok eğlenceli bir şarkı yaptı. Rap rap. Sıra geldi Efe Dede'nin en çok sevdiği şarkıya. Ben size şarkının öyküsünü anlatayım. Siz öykü bitince bu şarkıyı da YouTube'da bularak dinleyin. Şarkının adı Tamirci Çırağı. Şarkıdaki kahramanımız otomobil tamirhanesinde çalışan bir tamirci çırağıdır. Sabah erkenden işe gelince elbiselerini çıkarıp yağlı, kirli bir tulum giymektedir. Soğuk sıcak demeden tamirat yapan elleri kapkara ve nasırlı, saçları ise dağınıktır. Bir gün dükkana tamir için güzel bir araba gelir. Arabayı kullanan ise çok güzel bir kızdır. Pamuk gibi elleri, ojeli tırnakları, uzun bir eteği ve dalga dalga saçları vardır. Tamirci çırağı kızı görür görmez aşık olur. Okuduğu bir kitap aklına gelir. O romanda zengin ve güzel kız bir tamirci çırağına aşık olmuştur. Delikanlı o romandaki hayalin gerçek olmasını umut etmeye başlar. Ertesi gün güzel kız tamir edilen arabayı almaya gelecekti. Tamirci çırağı o gün pis tulumları giymek istemez. Saçlarını kırık bir aynada tarar. Kalbi duracak gibi heyecanla kızın gelmesini beklemeye başlar. Güzel kız kapıda görünür. Tamirci çırağı için sanki hayat durmuştur. Gözünü kızdan ayırmadan binsin diye gider, arabanın kapısını açar.
Kızdan bir gülümseme beklemektedir. Fakat şımarık zengin kızın yüzünde sevgiden eser yoktur. Ustasına "Kim bu serseri?" diyerek arabasına biner ve egzoz dumanını arkasında bırakarak çeker gider. Hayalleri yıkılan tamirci çırağı gözündeki yaşlarla doğrulurken ustası gelip sırtını sıvazlar ve onu teselli etmeye çalışır. Hayal ettiği şeyin sadece romanlarda olabileceğini, onun bir tamirci çırağı olduğunu ve hep öyle kalacağını hatırlatır. İşçisin sen, işçi kal, haydi giy tulumları der. Ve şarkı, işçisin sen işçi kal, işçisin sen işçi kal nakaratı ile son bulur. Sevgili çocuklar, YouTube'da Cem Karaca şarkılarını bulabilirsiniz. Dinleyin, çok seveceksiniz. En çok da Tamirci Çırağı'nı. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.